Aşk iki yüz iki. Bitmeyen aşklar vardır. Çünkü hiç başlamazlar. Daha önce platonik aşık oldunuz mu sevgili dinleyenler? Platonik bir aşkınız, hiç böyle açılamadığınız, duygularınızı söyleyemediğiniz ve en yakın arkadaşı olduğunuz. Bugün sizlerle öyle bir aşk hikayesi paylaşacağız ki naif, saf duygular, romantik, <laughs> romantik bir kalp hani tanıyacağız. Konuğum Eren, otuz bir yaşında, fotoğrafçı. Kendisi altıncı sınıfa giderken ilk kez Merve ile karşılaşınca aşkı ve kıskançlığı keşfediyor. Hayatım, Merve ile nasıl tanıştınız demeden önce seni selamlayayım. Çünkü Merve adını çok sık duyacağız senden. Hoş geldin.
Hoş bulduk Kara Şimşek.
<laughs> Heyecanlı mısın?
Heyecanlıyım tabii ki. Ee, o yüzden biraz da gerginim. Ee, sürçülisan edersem şimdiden söyleyeyim.
Ah bebeğim ya. Merve sarışın mavi gözlü. Diğer kızlara benzemiyor demiştin Merve'nin farkı ne dediğimde. Ve sonra sarışın mavi gözlü hani başka kimse yok mu? Hani İstanbul, Türkiye, Antalya hani. Hiçbir zaman onun yerini tutmadı diyorsun hala.
Evet, tutmadı. Ee, gerçi belki de algıda seçicilik oldu. Yani sarışın ve mavi gözlü kim gördüysem biraz belki Merve'ye de benzettim. Ee, ya da ondan kaçıyordum. Belki de o yüzden az da gördüm olabilir.
Mümkün. Merve ile nasıl tanıştınız? Onu ilk gördüğün an neler hissettin?
Merve'yle ilk tanıştığımız zaman tabii ilkokul ya da ortaokuldaydım işte. Ee, aynı sınıftaydık ve otuz altı kişilik bir popülasyonu vardı sınıfın. Ee, yani ben sınıfın sol arkalarında otururken o biraz daha böyle orta ve önde oturuyordu. Ama tabii teneffüslerde ve ders aralarında sürekli zaman geçiriyorduk. Ee, yani o ilk gördüğüm zaman ve daha sonraki görüşlerimde hep böyle bir ya acaba mı? Bir şey hissediyor muyum? Bu hissettiğim şey nedir? Bilmiyorsun, çocuksun tabii. Ee, heyecanlıydım yani. İçim kıpır kıpır olmaya doğru gidiyor. Karnındaki kelebeklerin tanımını hissetmeye başlıyorsun gibi bir yolculuktu tanıştığım zaman.
Ve Merve'ye bir hediye aldın, toka.
Evet. <chuckles>
İlk kalp kırıklıklarından bir tanesi aslında. Hani saçını kestirmişti değil mi?
Evet, ya, o dolaylı yoldan tabii ki duydum ve kalp kırıklığı ama biz yazları Antalya'dan İstanbul'a geliyorduk.
<chuckles>
Tersine bir tatil. Eee, ben ona gitmeden önce böyle alabildiğim hediyeler ne olabilir diye düşündüğümde toka almıştım. Eee, ve başka şeyler de almıştım aslında ama hepsi aslında biraz daha böyle toka gibi ve onu bir zarfın içine koydum, mektup zarfının içine koydum. Sığdırabildiğime hâlâ şaşırıyorum. Eee, hediyeyi verdikten sonra onun annesi benim anneme söylemiş. Saçını kestirdi ve uzatacağı zaman tekrar takacakmış.
<chuckles> Uzatacağı zaman.
Ya, ben de ya, yazın onu düşündüm.
<chuckles>
Yani bütün gün takar, bütün yaz takar, kullanır ya da bir zamanlar kullanır. Hiç kullanamadı. Ya, belki de kullandı mı da bilmiyorum. Böyle üzülmüştüm. Yani boşa giden bir hediye gibiydi. <chuckles>
Ah hayatım. Bir taraftan da hep arkadaşı oldun, yakınında oldun Merve'nin bu süreçten itibaren. Ve o kötü çocuklara aşık olup olup duruyordu, sana anlatıyordu. Ne hissediyordun o kötü çocuklardan bahsederken?
Sinir oluyordum. Ondan sonra ne buluyor bunlarda diye düşünüyordum. Bir zaman sonra ben de kötü çocuk olmaya başladım. Emm, yani çünkü onda bulduğu özellikleri kendime almak istiyorum. Çünkü sonuçta Merve'nin de bana aşık olmasını ya da benden hoşlanmasını istiyorum. Ama o özellikler bende yok. Dolayısıyla ne yapmam lazım?
Ne yapman lazım?
Hepsini böyle tutuyorum. İşte, emm, tutulmuş olduğu çocuklardan bir tanesi sarışındı. Onun gibi. Eee, ben de tam tersi siyah saça sahip bir insanım. Eee, annemden oksijenli su alıp başından aşağı oksijenli su dökmüştüm.
<chuckles> Bir de güneşte beklemişsindir.
Bir de güneşte bekliyorsun zaten sonuçta.
Tabii. Ben de yapmıştım çünkü.
Yani çok daha sarı olmadım yani. Çok daha başka bir şey oldum. Saçımı o zaman kestirmiştim. Yani kendimi beğenmedim yani. Merve'nin beğenme, beni beğenmesini geçtim. Kendimi beğenmedim ve o zaman üç numaraya vurdum saçımı. Yine beğenmedim. Yani dibin dibiydi yani.
Ah bebeğim. Ah, ah. <chuckles> Bir de elleri düşük Cem'den hoşlanıyordu Merve, değil mi? Hani şu köpek pozisyonunda gezen çocuk.
Evet. Aynen. Eee, ben de onun gibi yürümeye başladım bir zaman sonra. Hareketlerim değişmeye başladı. Eee, yani onun gibi geziyorum, onun gibi konuşuyorum. Sürekli ellerim böyle ve hiç bana göre bir hareket değil. Eee, bir zaman sonra rahatsız olmaya başladım ama bir zaman sonra da yani yine Merve bundan hoşlanıyorsa buna da kabulüm tarzında geziyordum. Eee, ya ama bir noktadan sonra bıraktım çünkü hiç bana göre bir şey değil.
Tabii, çünkü köpek gibi gezmek istemezsin yani eller düşük falan.
Evet. Aynen. Ondan sonra dedim ki Orçun kendin ol, <chuckles> başkası olma kendin ol.
<chuckles> Kız senden hoşlanacak diye.
<chuckles> Tarkan'ın top olduğu zamanlarda o sözleri yaşadım yani.
Ah Eren'cim.
Ah, ah, ah. <chuckles> Kardeşini sırtında gezdirdin onun. Hani küçük bir kardeşi vardı.
Evet.
Babası gibi hani böyle omuzlarına alarak.
Aynen.
Çocuk umrunda değil ama Merve gülüyor, sen de gülüyorsun.
Tabii, Merve'nin gülmesi sonuçta benim için önemli.
Seni hain seni.
Eee, ama tabii bu kardeşini gezdirme serüvenim ortaokuldan çok sonra. Yani ben artık liseye gidiyorum ya da üniversiteye mi gidiyordum? Liseye gidiyordum muhtemelen. Eee, tekrar bir Alanya'ya ziyaretim oluyor. Eee, kopmadık tabii orada. Hâlâ tanıdıklarımız ve dostlarımız var. Gittikçe, işte, tekrar buluştuk ve bir kardeşi var Merve'nin. Biz de Alanya'yı turluyoruz böyle. Çocuk mutlu oluyor. Ben çocukla oynuyorum. Zaten çocukları çok seviyorum ama aynı zamanda çok da tatlı bir çocuk yani. Sevmeyen ölsün tarzında. Ama onu böyle oynarken, gezdirirken, omzuma alırken, boyum uzun, o zaman da uzun. Böyle "O!" diyor, uçuyor gibiyim falan. İşte, çocuk mutlu olunca Merve de mutlu oluyor. Eee, biz böyle üç, iki kişi, bir pıtırcık mutlu mesut geziyoruz ama yani gözün içi güldükçe ben de gülüyorum. Ama ben aslında gezmiyorum yani.
Hımm, sen orada. <chuckles>
Ben orada ne hayaller ne hayaller yani.
Ah, ah, ah.
<chuckles>
<clears throat> Bir de diyorsun ya hayatım, aptal etti beni, aptal oldum.
Evet ya.
<chuckles> Nasıl aptal oldun?
Yani insan nasıl aptal olur bilmiyorum ama yani hakikaten bunu biraz sorgulamak ve düşünmek gerekiyor.
<chuckles> Aşk.
Yani hakikaten senin sana yakışmayacak hareketler yapıyorsun. Yani bu orada burada teşhir etmek gibi bir şey değil ya da başka bir şey değil yani. Sadece sana uymayan ufak ufak hareketler yapıyorsun ve bu, eee, aptal ediyor insanı. Yani Merve'ye karşı yaptığım bazı hareketler fiks şudur diyemem ama Merve'yi görünce elimin ayağımın titremesi, eee, ve hiç normalde yapmayacağım bazı hareketleri yapıyor olmam beni aptal ediyor. Yani şu an buna gerçekten örnek veremiyorum.
Ben sana hemen yardımcı olayım. Bir gün düşüp bileğini kırdın. Merve yanında seninle ilgileniyor diye acını daha da abarttın. Bu acıyı kullanarak numara yaptın. Numaracı seni.
<chuckles> Evet, hatırlıyorum.
<chuckles> Nasıl bir gündü o gün?
Eee, ya bilmiyorum, işte, sınıfta düşmüştüm ve daha fazla düşmemek için ellerimi kendimi koruyarak düştüm ve sol bileğimi kırdım. Herkes başında toplandı. Ondan sonra, eee, ya bir şekilde sınıftan çıkıp müdür yardımcısının odasına gideceğiz ama koridorda yürüyemiyorum. Yani hiç kolumu tutmaktan yürüyemiyorum, acıdan yürüyemiyorum. Eee, bir zaman sonra herkes gitti ve, işte, yanımda Merve kaldı. Wow! <chuckles> Bir anda unutuyorsun acını yani ve o seninle ilgileniyor ama aynı zamanda ağlıyorum. Ay yani bir gerçek bir acı da var ama yanında da Merve var. Öyle olunca ya dedim ki biraz daha mı? Yürüyemiyorum. Çok acıyor. Acaba tutsam mı, işte, ne bileyim, hırkamı mı çıkartsan gibi böyle şeyleri kullandım. Çünkü yani her zaman yanımda bu ilgiyle onu bulamıyordum.
<chuckles>
Yani acıdan beslendim diyebilirim yani.
Ah hayatım, seni, seni, seni.
<chuckles>
Bir taraftan da, eee, Merve çok yakın arkadaşın olduğu için hani sende yatıya kaldığı bir gün var.
Hı hı.
O uyurken uyumadın, onu izledin. Nasıl bir gündü, hani geceydi senin için? Aynı odadasınız, farklı yataklarda. Sen yer yatağında yatıyorsun yanlış hatırlamıyorsam.
Evet.
Ne hissettin?
Eee, yani ne hissettim? Şöyle hissettim. İnsan uyumadan da uyuyup uyumadan da enerji biriktirebiliyormuş bütün gece boyunca ve ertesi gün uykusuz kalkmayabiliyormuş. Öyle bir enerji ve öyle bir hissiyat vardı. Eee, o uyur, o uyudu. Gayet sakin ve düzgün bir şekilde uyudu. Ben tabii uyumadım ve hep ona baktım. Eee, sürekli sabit bir şekilde yanında olmadığı bir insansın onun ve çok az bir şans bu. Dolayısıyla ona baktım. Uyumadım. Eee, döndüğünde yani bazen hatta hissetmeyeceği şekilde saçını bile okşadım. Oldu. Eee, ertesi gün bunun yükünü hiçbir zaman hissetmedim. Ah keşke uyusaydım falan olmadı. Tam tersine daha iyi bir uyandım yani. Daha iyi bir zindeydim. Daha enerjiktim. Çok güzel bir ertesi gün yaşadım ama gecesi gerçekten daha kıpır kıpır uyumuyorsun. Uyuman da lazım ama hiç de ihtiyacın yok. Bu fırsat hiçbir zaman bir daha gelmeyecek. Dolayısıyla bak bakabildiğin kadar, izle izleyebildiğin kadar, yani saçını okşayabiliyorsan okşay, okşayabildiğin kadar bir geceydi yani.
Aşk eşittir dopamin. <chuckles>
Aşk eşittir dopamin, hormonlar, hormonlar. <chuckles> Evet.
Hormonlar konuşuyordu. Ve o gittikten sonra onun yattığı yastık kılıfını kendi yastığına geçirdin.
Evet.
Onun kokusu, onun kafasını koyduğu hani romantik.
Aynen. Ya çünkü kokusu, ııı, olmasa da o şu an orada değil ama, eee, uyuduğu yastık kılıfını kendi yastık kılıfıma geçirerek en azından onun varlığını orada biraz daha sürdürmeye çalıştım, çalışmıştım. Eee, hoştu gerçekten. Ya ama tabii üç güne falan geçti kokusu. <chuckles> E, yani ne yapacaksın?
<chuckles> Yıkamadın. <chuckles> Ne yapacaksın?
<chuckles>
<chuckles> Bir taraftan da sana şey demiştim ya hayatım, acaba senden hiç hoşlandı mı hani? Çünkü, e, liseye başladığınızda hani kız arkadaşın oluyor. Hani kız arkadaşlarını atıyorum sürekli içten içe Merve'yle kıyaslarken kendini buluyorsun. Ya da çok Merve'den bahsettiğin için kavga ediyorsunuz. Hani bu yakın arkadaşlarının da dikkatini çekiyor. Hani sen sürekli Merve'den bahsediyorsun ama kız arkadaşın var. Ve sana diyorlar ki ya Eren git bir konuş o zaman, hani madem bu kadar dilinden düşmüyor şu Merve. Konuşamadın.
Konuşamadım. <chuckles> Ama yani en başında da konuşamamıştım. Eee, geç tabii yani artık büyüyoruz artık. O başka bir okulda okuyor, ben başka bir okulda okuyorum. Benim hayatımda biri var. Ama Merve her zaman bir yerde duruyor yani. Eee, ilk başta nasıl konuşamadıysam sonra da konuşamadım. Ama sonra konuşamamamın sebebi artık araya giren bir sürü başka experience'lar, başka tecrübeler. O başka bir hayat yaşıyor, ben başka bir hayat yaşıyorum. Eee, tekrar o iki farklı hayatı nasıl birleştirebiliriz gibi böyle bazı duvarlar çıktı hep karşıma. Eee, konuşamadım. Eee, ama biz gittikçe konuşamadıkça veya bağlantıyı da koparmadıkça hep daha yakın arkadaş olmaya başladık.
Yani, ben ama hâlâ orada mıyım, arkadaş mıyım?
Hı hı.
Onun bir şekilde hep hayatımda kalmasını istiyorum ama bir zaman sonra tekrar duygularımı açmak istemiyorum. Tabii ki o zamanki kız arkadaşıma da, eee, ona aşıktım ya da ilk aşkım bu demedim ama, eee, bir şekilde çıtlatıyordum. Bazı hareketleri şöyleydi, işte, bak sen, eee, ben böyle bir ortamda büyüdüm. Sen de acaba böyle bir şekilde yaklaşsan, böyle mi yapsan falan tarzında onu ona yoğurmaya çalışıyordum. Tabii bu, eee, o da akıllıydı herhâlde ya da işte kıskançlık ya da aşk, o da buluyordu yani.
<chuckles>
Bu yüzden mi böyle diyorsun falan diye çok demişti.
Nasıl ki erkekler anlarsa hayatım, kadınlar da anlıyorlar hani. <chuckles> Öyle söyleyeyim sana.
Evet, tabii. Kaçmıyor.
<chuckles> Kaçmaz.
<chuckles>
<chuckles> Ve, eee, şey de demiştik ya, hani, o sana karşı duyguları var mıydı yok muydu? Hani, bunu bilememek de, hani, şu anda bu gizem, bilinmezlik de senin aşkını körükledi. Ve şu anda hâlâ duygularının olmasının sebebi de belki bu. Hani, insanlar gelip gidiyor ama orada hep bir Merve var. Uzakta da olsa var. Çünkü hiç başlamıyor, hiç bitmiyor.
Evet, gerçekten öyle çünkü ne olacağını bilmiyorsun. Benden hiç hoşlandı mı bilmiyorsun. Eee, bu ya benim için gerçekten bir kara duman. Yani içine girsen nasıl çıkacaksın bilmiyorsun. İçine girmek istiyor musun? O benden hiç hoşlandı mı? Bu gerçekten benim de merak ettiğim bir soru ve hissiyat yani. Hiç mi hiç mi hoşlanmadın kardeşim ya? <chuckles> Ya, bu çocuk da benden bu kadar hoşlanıyor, bu kadar bir şeyler yapmaya çalışıyor, yanımda geziyor, yanımda duruyor. Yani ben şuna şöyle niye bakmadı ya da baktı mı? Hiç böyle çemberinden geçti mi, düşündü mü? Gerçekten çok merak ediyorum, hâlâ da merak ediyorum ve her zaman da merak edeceğim. Ama, eee, bence cevabı bulmamak daha iyi.
Hı hı.
Şu saatten sonra bence. Emm, bir merak uyandırıyor, bir tatlı hâle getiriyor.
Ve hatta sana demiştim ya, hani, Merve şu anda sana, hani, gel Eren biz bir ilişki yaşayalım. Hani, yıllardır gözümün önünde görmediğim o kişi senmişsin dese ne derdin demiştim.
Evet, wow derdim yani önce.
<chuckles>
<chuckles> Yani sonunda mı derdim bilmiyorum. Emm, ya Merve derdim yani kaç zaman geçti. Evet, ben hâlâ belki baktığında sıcak olabilirim ama acaba yani oturup insanca konuşurduk. Ya mantık aşkı olurdu belki. Yani bunca zamandır beklettiğim bir hayal ve umut var. Böyle mi olacak, şöyle mi olacak? Ço- olsa çok güzel olur diyebildiğim belki bir ilişki ama belki hiç öyle olmayacak. Dolayısıyla sen ne diyorsun yani ben okay'im ama yani korkularım var. Evet istiyorum, seviyorum, hoşlanıyorum. Hâlâ bir yerde tutuyorum ama artık bu noktadan sonra onu kaybetme korkusu olduğu için, emm, karşılıklı anlaşarak bir şey yapmak isterdim herhâlde.
Değil mi? O kaybetme korkusu aşkın da, hani, önüne geçiyor artık zamanla birlikte.
Tabii. Tabii, bu zamana kadar hiçbir temasımız olmamış.
Yani artık yetişkin insanlarız, bir temasımız olacak. Yani beklediğin gibi olmayabilir bazı şeyler. İlişki düzeyi de beklediğin gibi olmayabilir. O yüzden aslında bunu böyle korumak daha mantıklı geliyor şu an bana.
Ve iletişimdesiniz, görüşüyorsunuz diye hatırlıyorum.
Evet, evet. Görüşüyoruz, iletişimdeyiz.
Arkadaş olarak her zamanki gibi.
Tabii, aynen, aynen tabii ki. <chuckles> Devam ediyor, o süreç hiç değişmedi.
<laughs>
<chuckles>
Hiç değişmedi. Bir taraftan da hayatım tabii, e, genç, otuz bir yaşında bir yakışıklı, yetenekli, e, adamsın, genç adamsın. İlişkilerin oluyor ve sana sormuştum ya, Mer- e, Merve dışında bu kadar yükseldiğin birisi, bir ilişkin oldu mu diye. Bu da bizi Derin'e getiriyor.
Hı hı. Evet.
Derin'le hayatım iki buçuk yıl süren ilişkiniz nasıl başladı, nasıl tanıştınız?
Şimdi ben bir İstanbul'da bir yerde çalışıyordum. O da bana çok yakın bir yerde çalışıyordu. Ama biz birbirimizden bağlantısızız. Yani hiç tanımıyoruz birbirimizi. Benim yakın bir arkadaşım var. Eee, o onun yanına ziyarete giderken benim çalıştığım yerin önünden geçiyor. "A!" dedim, "Ne yapıyorsun?" İşte Derin'in yanına gidiyorum. "İyi tamam, sen ne zaman çıkacaksın işten?" dedi. Dedim şu saatte çıkacağım. İstiyorsan bizim yanımıza gelebilirsin. Tamam dedim ben de. Çıktım işten. Dedim neredesiniz? Hâlâ biz buradayız. Tamam dedi, gidelim. Geliyorum yani. Gittim. Derin'le tanıştım. Ama tamamen yine arkadaşça tanışıyoruz.
Tabii.
Çünkü çok yakın arkadaşımın bir dostu. Emm, ilk tanıştığın herkesi de ah ben bununla sevgili olurum, ah ben buna aşık olacağım falan diyemiyorsun.
Ve tam da Erasmus'a gitmek üzere.
Ve tam da Erasmus'a gitmek üzere. Yani istesen de yani git, gidecek yani zaten yok olacak. Dolayısıyla belki geri geldiğinde belki hiç görüşmeyeceksin. Ne kadar kısa bir sürede ne kadar bir dostluk kurabilirsin yani. Ee, ama öyle olmadı. <chuckles>
O Erasmus'la gidince, e, İtalya, Bologna, iletişimi koparmadınız ve voila, sen de kendini bir anda beş günlüğüne İtalya, Bologna'da buluverdin.
Evet, evet.
<laughs> O beş gün nasıl bir beş gündü hayatım?
O beş gün gerçekten benim hayatımın güzel, en güzel beş günüydü. Yani aşkla geçen en güzel beş günüydü. Biz iki buçuk senelik ilişkimizin sonunda bile biz hala o beş günü hatırlıyorduk. Ve her zaman bazı şey, kavgalarımızda, tartışmalarımızda o beş günü referans verip bir şekilde yaklaşıyorduk kendimize. Ee, inanılmazdı. Hala unutmuyorum. Böyle bir kitap gibiydi. Fotoğrafları da çektim tabii ki o zaman. Video da yapmaya çalışmıştım. Ee, hala böyle işte kütüphanemin en güzel kitaplar arasındaki kitaplar olarak saklıyorum. Beş günü.
Bir de şey çok tatlı, hani o atıyorum sevişmek istiyor. Sen diyorsun ki ya dur dur, hani şu anda bir gezelim görelim, hani sevişiriz sonra.
Ha, evet. Evet. Yani çünkü benim için aşk, e, sevişmekten daha çok şey kazandırıyor. E, çünkü sevdiğin de o seni de seven bir insanla birlikte hayatı tecrübe ediyorsun. Geziyorsun, yemek yapıyorsun, filme gidiyorsun. Yani hiçbir şey yapmana gerek bile yok. Sadece zamanı birlikte harcıyorsun. Ve hiç gitmediğin bir yere gitmişsin. İtalya'da da çok güzel bir yere gitmişsin. Dolayısıyla orada sevişmeyelim arkadaş. Yani Gittik odaya yerleştik. Tamam, bir aksiyon başladı ama dedim ki no, çıkalım gezelim. Yani sonuçta tekrar geri döneceğiz. Sevişiriz zaten. Bu önemli değil. <chuckles> Daha, diğerleri daha çok önemli. Yani benim için aşkta bu daha önemli ve daha kıymetli. Çünkü seksi de ya da diğer, diğer her şeyi de, e, yükselten şey beraber paylaştığın zamandaki olgular diye düşünüyorum.
Hatta sana sormuştum ya hayatım, şu anda ilişkilere ve aşka bakış açın nasıl? Sen de romantik ve birlikte vakit geçirme odaklı demiştin ve şunu eklemiştin, çok hoşuma gitmişti.
Evet.
Hani beraber yemek yapalım, mutfak masasının üstündeki her şeyi atıp sevişmeyelim. Yani mutfak yemek yapmak için var.
Evet. Yani ya onu da yaparız tabii ki, o ayrı mesele de.
Ya. <chuckles>
Eee, aynen yani daha çok paylaşım, daha çok üretim, daha çok birlikte olma. Eee, yani çünkü gerçekten aşk dediğin şey tek başına olmuyor.
Hı hı.
İki kişi olursa üç dört de olabilir. Ona bir şey diyemem ama normalde basic iki kişidir. Ve bu iki kişiyle pa-, yaşanan bir şeydir. Bu hissiyat yani sonuçta ben buna daha çok odaklanıyorum. Eee, daha çok bir şeyler yapmamız gerektiğine inanıyorum.
Bir taraftan da Merve senin, hani Merve diyorum çok pardon, e, Derin senin, e, ilk ciddi birlikteliğindi.
Derin. Evet, yani aslında ilk ciddi değil de daha uzun süren, ciddiyete daha yakın olan. Ondan öncekiler bu kadar çok ciddi değildi. Genel geçerdi aslında ama daha çok tutkuyla bağlandığım, daha çok tutkuyla hiç düşünmeden bir şeyler yapabildiğim, fikirlerimin ak-, yani neler yapabiliriz fikirleri aklıma daha kolayca ve daha yaratıcı bir şekilde gelen bir ilişkim diyebilirim.
Bir taraftan çok güzel başlıyor. Düşünsene hani İtalya'da geziyorsunuz, yeni deneyimler birlikte hani keşfediyorsunuz, fotoğraf çekiyorsunuz, yaratıcı, hani muhteşem. Ve böyle de bir süre hani ilerliyor. Ama işte işler ciddiye de binince fazla ciddiye biniyor sanki. Hani sana ne yapmaya başladı?
Evet, yani şey, şimdi ondan önce şeyini söyleyeyim. Beş gün ben Bologna'ya gittiğimde, eee, yani tamam biz belli ki bir ilişki yaşıyoruz. Henüz öyle yılların vermiş olduğu bir aşk yok. Ama işte beş gün tatlı bir ilişki, tatlı bir hissiyat. Döneceğim ben. Havalimanında ilk defa ağlamıştım yani. O da ağlamıştı ve wow dedim yani. Ve bir, bir zaman sonra biz artık evet ilişki büyüdü, aşk büyüdü. Başka şeyler için de ağladık ama hiçbir zaman oradaki tatlı bir ağlamamız olmadı. Özlemle ağlıyorsun. Çok tatlıydı ama şimdi ne yaptığı işte kısmına bakarsan oradaki ağlama niye oluyor yani? Ee, yani evet beni çok paylaşmamaya, paylaşamamaya başladı. Kendime zaman ayıramamaya başladım. İşe gidiyorum, yüksek lisansım var, babaannem evde rahatsız, onunla ilgilenmem gerekiyor. İş yerinde beraber çalıştığım kişi işten ayrılmak zorunda kaldı belli bir sebepten ötürü. Onun işleri de bana kaldı ve bütçesel işler yapıyorum, büyük paralar dönüyor. Ee, pek bir zamanım yok ee, ve hiç kendime zaman ayıramıyorum. Yani kendime, onunla da buluşmak istiyorum ama biraz kendime zaman ayırırsam, kendi sağlığımın yerini korur, yani kendi sağlığımı korursam ona da faydalı olabileceğimi düşünüyorum. Ondan bu zamanı istiyorum ama hiçbir zaman o zamanı alamadım.
Instagram'da kime like attığına bile karışmaya, sana hesap sormaya başladı.
Evet, yani arkadaşlarımla buluşacağım, ne yapıyorsun bu akşam diyor. İşte eve giderken yol üstünde şu arkadaşımla buluşacağım, şu saatte şuraya gideceğiz diyorum. Tamam diyor. Ya bir gidiyorum, arkadaşımla o oturuyor. Ya dedim ki ne oluyor? Ya ben hiç erkek muhabbeti yapmam ya da yaparsam da yaparım tabii. Şimdi yalan da söyleyeyim ama yani belki erkek, erkek muhabbeti yapmak istiyorum. Yani bir git yani, bir kendime gelmek istiyorum. Ne yapıyorsun sen burada? Tamam kal yani ama bir dahakine lütfen yapma. Ee, böyle şeyler oldu ve Instagram like, evet yani benim kendi Erasmus'tan bir arkadaşım vardı. Kız bir arkadaşım. Ee, İstanbul'a gelmişti. Hiç gelmiyor. İlk defa geldi ve bir daha gelirim dedi ama hala da gelmedi. Ee, buluşalım dedi. Ya dedim tamam buluşalım, buluşabiliriz. Sonra dedim ki böyle böyle derin ben arkadaşımla buluşacağım. Yani sen bana zaman ayırmıyorsun, ona nasıl zaman ayıracaksın? Sen dedim hep buradasın ve hep görüşüyoruz zaten, çok yakın çalışıyoruz ama bu kız hiçbir zaman gelmiyor. Ee, yani müsaadenle buluşacağım yani. Asla izin vermedi. Neden izin vermedi? Yani bilmiyorum. Ve dedim ki no böyle olmaz, tamam dedim, buluşmuyorum. Kıza dedim ki tamam yani seninle buluşamıyorum çünkü çok işim var. Tamam anlayışla karşılıyorum, bir daha gelirim yine görüşürüz falan. Ondan sonra ben bir sabah bir işe gidiyorum. Onun da İstanbul'daki postlarını gördüm Instagram'da. Arka arkaya ana akışta düştü. Onu like ettim, onu like ettim, onu like ettim. Yani böyle başkalarını da like ediyorum. Ondan sonra Instagram o zaman hareketlerin diye bir şey vardı galiba ve işte kimin kimi beğendiğini, kimin kimi takip ettiğini gösteriyor. Ee, o da görmüş. İşte Eren sen böyle böyle işte bunu seri like atmışsın. Wow dedim ya, ben sabahın köründe işe gidiyorum ve o saatte buna bakıyorsun ve bana bunu söylüyorsun ve beni daraltıyorsun. Yani dedim ki ben şu an toplantıya gidiyorum, hatta uyanamadım ama çok ciddi bir işim var. Lütfen bana bunu yapma. Telefonu kapattım. İşe gittim. Bütün gün boyunca telefon kapalıydı. Telefonu açtım, işten çıktım. Yani bomba üstüne bomba, mesaj üstüne mesaj, işte aramış ulaşamamış mesajları. Yani çok daraltmıştı beni.
Çirkefleşti değil mi?
Evet.
<laughs> Nasıl bitti peki Derin'le?
<chuckles> Bu anlattığım duruma benzer durumlar çoğalmaya başladı. Emm, yani hatta işte bir yerden mail bekliyorum. Yani Zorlu'dan mail bekliyorum. Ondan sonra çıkamıyorum. Evet seninle buluşacağım ama bu mail gelmeden çıkamıyorum dedim. Eee, kızın soyadı mı Zorlu dedi mesela. Ondan sonra o dedim yani Derincim bu başka bir yere gidiyor. Lütfen dedim konuşalım. Eee, tabii işte şey yani durum hakikaten kötüye gittiğini o da biliyor. Benim de aklımda bir sürü ona söylemek istediğim şeyler var. Ama şimdi yüz yüze gelince bazı konuları atlamamak için yazdım kağıda ve ona verdim. Ondan sonra o da bana cevap verdi. Ama dedim ki cevap verme. Bak sen de düşün. Yani git evine bir sindir bir şey yap. Ondan sonra sen de yaz yani bak. Tamam falan. Ee, Gitti, işte, biz birkaç gün sonra tekrar buluştuk ve onun yazdığı kağıdı okudum. Ondan sonra dedim ki, yani o kağıtta şey yazıyordu işte özetle. O zaman zaman verelim birbirimize. İşte bir hafta ara verelim. Ya dedim ki ara vermek diye bir şey yok. Yani ara verdik, ne olacak? E, yine bunlar başlamayacak mı? Yani bunların olmaması lazım. Ben de sana böyle şeyler yapmıyorsam lütfen sen de bana bir şey yapma. Ben kendime yapılmasını istemediğim şeyleri sana yapmıyorsam sen de lütfen bana yapma. E ben ve bunun değişeceğine inanmıyorum dedim ve bitirelim dedim yani. Öyle bitti. Acı bitti.
Ah!
Yani severek ayrıldık <chuckles> aslında ama usanmıştık yani.
Ah! Aşk ve duygular bazen bir ilişkiyi hani kurtarmaya, yürütmeye yetmiyor, değil mi?
Yetmiyor, gerçekten yetmiyor.
O alan meselesi çok hayati.
Hı hı.
Nefes alabilmek bir ilişkide.
Evet. Yani aynı eve çıkan ya da evlenip de evlenmesen de aynı evde oturduğun zaman yani kendine bir ait bir yer lazım. Ya bu fiziksel olabilir, mental olabilir. Yani bir alan gerçekten çok bir sürü şeye bedel olabiliyor yani.
Bence birçok ilişkinin de hani sevgiye, aşka rağmen yürümemesinin en önemli sebebi bu alanı birbirlerine tanımamaları.
Evet, bence de. Ya hatta bu alanı birbirine tanıyan insanlara böyle gıptayla bakıyorum, özeniyorum. Eee, ki o zaman da bazı arkadaşlarımızın böyle tarz ilişkileri vardı ve kendilerine çok iyi alan tanıyorlardı. Onları referans gösterip çok fazla konuşuyorduk ama hiçbir zaman o referanslara yaklaşamadık.
Ah bebeğim, işte her ilişkiden bir şey öğreniyor insan ve hayat devam ediyor.
Evet.
Hala genciz, aşk doluyuz. <chuckles> Yeni hikayeler, yeni insanlar hayatımıza girip çıkıyorlar.
Evet.
Peki bebeğim, Merve'den ne öğrendin?
Ha, Merve'den aşkın ne olduğunu öğrendim. Eee, ve aşkın aslında sadece bir kişiye karşı hissedileceğini, hissedilmeyen bir şey yani, hissedilmemesi gerektiğini öğrendim. Her şeye karşı aşk olabilir ama, eee, aşkın temelinde yaşam aşkını bence keşfettim. Çünkü yaşamayı seversen karşına güzel işan- insanlar da gelebiliyor ya da yaşamdaki güzel anları yakalayabiliyorsun. Eee, ve saygı, sevgi barındırması gerektiğini ve o çerçevede insanlara yaklaşman gerektiğini, gerektiğimi öğrendim.
Hı hı.
Eee, bu şekilde yaklaştığım zaman hakikaten, eee, karşılığını çok daha iyi alabiliyorsun. Sıcak bir kalple gittiğin zaman sıcak bir dönüş alıyorsun insanlardan. Dolayısıyla hem aşkın kendisini keşfettim Merve sayesinde hem de aşka karşı olan saygımın ve sevgimin ne kadar önemli olduğunu anladım.
Derinden ne öğrendin?
Derinden de, eee, <chuckles> ne diyebilirim bilmiyorum gerçekten.
Zor bir soru oldu.
Eee, zor bir soru. Yani, eee, Merve'den evet aşkın ne olduğunu öğrendiysem de belki de derinden de aşkın nasıl yönlendirebildiğini, yönetilmesi gerektiğini, eee, nerelerde durmamız, nerelerde durmamamız gerektiğini belki öğrendim.
Nerede duracağımızı, nerede durmayacağımızı bilmek çok önemli.
Evet.
Peki bebeğim, e, eklemek istediğin bir şeyler var mı? Dinleyicilerimize, bana söylemek istediğin.
Ya, elbet vardır. Eee, ama şimdi bilmiyorum, yani, konu aşk olunca şimdi böyle çok da şey yapmak istemiyorum ama <chuckles> evet, yani, eee, yani, saygımı da aşmak istemiyorum.
Romantiksin bir de.
Dinleyenleri tanımıyorum ve herkesi seviyorum ama, eee, yani, tek bildiğim şey şu: Aşk gelip geçici de olabilir ama gelip geçici olan aslında yaşamın kendisi ve zaman çok hızlı geçiyor. Eee, kimse kimseyi üzmesin. Bence herkese sevgiyle ve merakla yaklaşın diyorum ve o gerisi gelir yani. Çünkü merak ve sevgi aslında birçok şeyin anahtarı oluyor. Eee, birbirinizi kırmayın. Ha yaşam çok hızlı geçiyor. O kadar.
Yaşam çok hızlı geçiyor.
Evet.
Çok teşekkür ediyorum öyleyse sevgili Eren.
Ben çok teşekkür ederim.
<laughs> İzninle kapanış yapabilir miyim?
Tabii ki. Lütfen.
Tabii ki. <laughs> Deyip böyle seni atıyorum. Ah, evet sevgili dinleyenler, bugünkü konuğum Eren'di. Platonik aşk hikayesini dinledik ve ciddi, ilk ciddi ya da yoğun duygular yaşadığı ilişkisini paylaştı. İki ilişki arasındaki farkı görüyorsunuz değil mi? Hani yaşanmayan bir aşk ilişkisi ne kadar büyük ve hani devam ediyor şu anda bile. Ama bir taraftan ilişkilerde de bir bitiş noktası, hani güzel başlıyor, güzel devam ediyor ama bir noktada sona doğru sarpa sarıyor sanki. O alan meselesi ihlal edilince taraflardan biri ya da her ikisi tarafından. Ah, Aşk iki yüz ikinin birinci sezon dokuzuncu bölümünü kaydettik. Accessland'deydik. Düşünün bakalım platonik aşklarınızı, hayatınızdaki insanları, hani siz hangi noktasındasınız o duyguların işinize yarıyor mu? Ya da bitiş çizgisine doğru mu gidiyorsunuz usulca? Hepinizi öpüyorum. Sevgiler. Hoşça kalın. Ciao. Aşk iki yüz iki.